Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir misafirliğe geldik. Kahramanmaraş'ta köpek üzerine bu işe gönül vermiş bir isim. Kurtdereli Şahin. Bugün misafiriz. Şöyle kamelyayı sizler için kısa bir videoyla tanıtmak istiyorum. Çok güzel bir kamelya. Kendisine özel, misafirlerini ağırladığı bir yer. Görmüş olduğunuz gibi tasmalarımız var. Ağırlıklarımız, zillerimiz koleksiyon tarzında. Döşeme çok güzel. Şark köşesi arkadaşlar. Tesbih koleksiyonu var. Yani bu işle uğraşan her insanın gönlünde yatan bir şey diyebilirim. Bu tarz kendisine özel bir yeri yapmak. Sizler için şöyle bir kısa video çekmek istedim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.